Zonguldak'ın Ereğli ilçesine bağlı Kırmacı Mahallesi'nde yaşayan İngiliz Dili ve Edebiyatı mezunu Tuana Nur Yıldız, Korece öğrenmek için internet üzerinden kullandığı bir uygulama sayesinde Güney Koreli Kuyungsu Kang ile tanıştı. Yıldız ve Kang'ın arkadaşlıkları ilerledi ve evlenme kararı verdiler. Genç çift Ereğli ilçesinde bulunan Atatürk Kültür Merkezi nikah salonunda hayatlarını birleştirdi. Kuyungsu Kang nikah öncesi kameralara eşini çok sevdiğini söyledi. Tuana Nur Yıldız ise dil öğrenmek amacıyla tanıştıklarını, eşinin Türkiye'ye geliş amacının kendisi olduğunu ifade etti. Nikah töreninde davetliler çifti alkışlarla tebrik etti.
Ben de kaybolanım, sen de bul güzel, yetim unutulanım.
Evet sayın davetliler, değerli konuklar, Tuana Nur ve Kuyuksu çiftinin nikah törenlerine teşriflerinizden dolayı onlar adına sizlere teşekkür ediyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Evet efendim, sizler çiftimizi tanıyorsunuz ancak yasa gereği kendilerini kısaca tanımamız gerekiyor. Ben öncelikli olarak gelin hanımdan başlamak üzere kendilerine soruyorum. Sayın Bayan, adınız soyadınız,
Tuana Nur Yıldız.
doğum yeriniz, alkışlarınızla.
Karadeniz Ereğli.
Sayın Bay, adınız soyadınız,
Ben Kyung-sung,
doğum yeriniz,
Güle Kore.
alkışlarınızla. Benim bu nikah akdini gerçekleştirmemde değerli şahitlerimiz var. Efendim, sizler de adınızı ve soyadınızı lütfen anons eder misiniz? Şöyle mikrofon alalım. Evet.
Sıla Nur Kılıç. Azardan Aksoy.
Muhtar Elmas. Teşekkür ediyorum efendim sizlere de. Sayın Tuana Nur Yıldız ile Sayın Kuyuksu Kang memurluğumuza müracaat ederek evlenmek istediklerini beyan ettiler. Beyanlarının incelenmesi neticesinde evlenmelerine engel bir durumun olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi şahitlerimiz ve siz davetlilerimizin huzurunda kendilerine soruyorum. Sayın Tuana Nur Yıldız, hiçbir etki altında kalmadan ve sadece kendi iradenle Sayın Kuyuksu Kang ile evlenmek istiyor musun? Sayın Kuyuksu Kang hiçbir etki altında kalmadan ve sadece kendi iradenle Sayın Tuana Nur Yıldız ile evlenmek istiyor musun?
Evet!
Evet. Değerli şahitlerimiz çiftimizi duyduk. Kendileri evet dediler. Sizler de bu evliliğe şahitlik etmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Evet. Teşekkür ediyorum. Çiftimiz evet dediler. Şahitlerimiz şahitlerini ortaya koydular. Ben de bu evliliğe evlenme müktübünde imza altına alıyorum. Hayırlı olsun. Akdiniz yapılmış bulunmaktadır. Yasaların ve belediye başkanımız Sayın Ali Tospik'in bana vermiş olduğu yetkiyi kullanarak sizleri şu andan itibaren karı koca ilan ediyorum. Allah kendilerini mesut bahtiyar etsin diyor. Hepinizin adına kendilerine ömür boyu mutluluklar diliyorum efendim.
Benim adım 병숙강.
Merhaba, benim adım Tuana. 우리 어떻게 만났어요? 좀 알려줄 수 있어? 한국어.
우리는 영어 공부하기 위해 영어 공부하다가 만났어.
Biz İngilizce öğrenirken internet üzerinden tanıştık. Türkiye'ye 처음으로 왜 왔어?
공주 보려고 왔어요.
Beni görmek için geldi, buluşmak için geldi. 나한테 좋은 말 할 수 있어? 좋은 말 있어?